Dünya hayatı ne kadar uzun olursa olsun, nitekim Kur'an-ı Kerim'de Nuh Aleyhisselam'la ilgili bilgi verilirken 950 sene kavmin arasında yaşadığı zikredilmekte. Artık 950 sene yaşadı mı? Yoksa 950 sene peygamberlik yaptı, ondan önce belli bir süre var mı? Bunu bilemiyoruz. O ifade ediliyor. Velev ki öyle olsun, 1000 sene yaşamış olsun ama bu Nuh Aleyhisselam bugün yok. Dolayısıyla geçici olan dünya hayatıyla ebedi olan ahiret hayatını karşılaştırdığımızda tercihimiz ahiretten yana olmalı, ahireti kazanmaktan yana olmalı. İnsanların da ahireti kazanması için çalışmaktan yana olmalı. Çünkü biz bütün alemlere ve merselnâke illâ rahmeten lil âlemin, bütün alemlere rahmet olarak, merhamet olarak gönderilmiş olan bir peygamberin ümmetiyiz. Alemler buyuruyor Cenab-ı Allah. Bizim bildiğimiz birkaç alem var ama Allah Celle Celaluhu'nun bildiği nice alemler var. Bütün alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir peygamberin ümmeti olarak biz insanların tamamına iyilik yapmak, onların hem dünya hem ahiret saadetine kavuşmaları için çalışmak, gayret etmek üzerimize bir borç. Bununla ilgili hiçbir ayrım yapamayız. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Musa Aleyhisselam'a ve Harun Aleyhisselam'a gidin Firavun'a yumuşak söyleyin, belki aklı başına gelir buyuruyor. Halbuki biliyor ki ezeli ve ebedi olan ilmiyle yani biraz sonra Firavun bunun üzerine kalkacak, insanları toplayacak, diyecek ki ben sizin en büyük Rabbinizim. Böyle olduğu halde, bunu bildiği halde Cenab-ı Allah gidin onlara yumuşak söyleyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında, bütün hayatı boyunca kendisine her türlü düşmanlığı yapan Mekkeli müşriklere ve Arap Yarımadası'ndaki müşriklerin hem dünyalarının hem ahiretlerinin saadeti için hayatı boyunca nefes alıp verdiği sürece mücadele ettiğine hepimiz şahidiz. Uhud Savaşı'ndan sonra kendisi yaralanmış, efendim şehitler olmuş, 70 tane güzide sahabi, başta Hazreti Hamza Efendimiz olmak üzere radıyallahu anh şehit edilmiş. Buna rağmen onların arkasında Allahümme ehdini kavmi fe innehum la ya'lemun. Ya Rabbi benim kavme hidayet ver çünkü onlar bilmiyorlar. Bilseler yapmayacaklar. Dolayısıyla bu çalışmalar esasında Adem Bey'in yürüttüğü Aile Meclisi Şurası çalışmaları da işte bu anlamda bir çalışmadır. Bu çalışmalarla biz eğer eninde sonunda başarıya ulaşırsak bu hem ülkemiz için, hem İslam dünyası için, hem insanlık için örnek olacak bir adımdır. Olması gereken bir adımdır. Çünkü az önce Miktat Bey'in de ifade ettiği gibi gerçekten dünyada insanlığın en büyük belası Siyonizm'dir. Ve Siyonizm dünyadaki batılın karargahıdır. Problem bu karargahın karşısında hakkı temsil eden bir karargahın olmamasıdır. İnsanlığın başına gelen felaketlerin, bugün çektiğimiz acıların sebebi hakkı temsil eden bir karargahın olmamasıdır. Allah rahmet eylesin Erbakan hocamız bu problemi çok iyi teşhis etti. Tedavi içinde gerekenleri yaptı, elinden geleni yaptı ve dünyada hiçbir lidere ve topluluğa nasip olmayacak bir şeyi 8 ay gibi kısa bir sürede D8'leri kurdu. Yani hiç yan yana gelmeyecek ülkeleri bir araya getirmek suretiyle. Gaye neydi? İşte bu. Bütün insanlığa iyilik yapmak. Çünkü diyordu ki bizim davamız İslam'dır. Gayemiz Allah'ın rızasını kazanmaktır. Hedefimiz hak nizamı hakim kılıp bütün insanlığın saadetine vesile olmaktır. Metodumuz da iknadır. Dolayısıyla bu ilk adımdı. İkinci adım D60 olacaktı. Sonra D160 olacaktı. Ve bu batılın karşısına, Siyonizmin karşısına bir güç olarak çıkıp onların insanlığı daha fazla ifsad etmesine karşı koyabilecekti. Ve emanet olarak bize bıraktı. İnşallah hep beraber çalışalım ve bu projeyi, hocamızın bu projesini hayata geçirelim. Bu işin başka çaresi yok arkadaşlar. Bugün bunu çözeriz, İstanbul Sözleşmesi'ni çözeriz. Yarın bir başka sözleşmeyle karşılaşırız. Nitekim bunun çok örnekleri var. Zaman kısa olduğu için bunları tek tek dile getirmekte ben şu an için bir fayda elde etmemiz mümkün değil. Şimdi bu İstanbul Sözleşmesi ne kadar enteresandır. Meclisten 26 dakikada geçmiş arkadaşlar. 26 dakika. 22.50'de gündeme getiriliyor. 23.10'da 16'da şey bitiyor.
İşlem bitiyor, meclisten geçiyor. Ve mecliste bulunan bütün partiler, hiç istisnasız bütün partilerin 246 oyuyla karşılığında red yok. Yanlış da birisi çekimser olarak düğmeye basmış. Sonradan o da dilekçeyle ben çekimser olarak verdim, şimdi ben de evet diyorum demiş. Böylece ittifakla insanlığın felaketi için mecliste bulunan milletvekillerimiz düğmeye basmışlar maalesef. Şimdi esasında problem şu arkadaşlar. Asıl problem şu. Hocamızın da yapmak istediği buydu. Yani gerçekleştirdiği zaman gerçekleşecek olan hedef buydu. O da şu. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, sonra minel cinneti ven nas. 6666 ayet var değil mi? Bu 6666 ayetin tamamı tek bir cümlenin tefsiridir. O da La ilahe illallah. Bütün ayetler, 6666 ayet La ilahe illallah'ın tefsiridir. La ilahe illallah kavramadan bir insanın Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinden istifade etmesi mümkün değildir. Bir işe yaramaz. Bu şuna benziyor. Herhangi bir iş yerinde, yeriyle sözleşme yapmadan orada gidip çalışana, bir okula kaydolmadan gidip o okulu efendim okuyorum zannederek gidip gelen öğrenciye benziyor. Kaydolmayan öğrenci sonunda diploma alabilir mi? İş yeriyle anlaşmayan bir çalışana sonunda maaş verirler mi? Vermezler. İşte la ilahe illallah bu. Cenab-ı Allah ısrarla Kur'an-ı Kerim'in her sayfasında ya doğrudan ya dolaylı olarak bu ilkeyi bize hatırlatmaktadır. Ve açıkça buyuruyor ki ben göklerin, yerin ve bu ikisi arasındaki her şeyin ilahıyım. Ve ilahlık yetkisi sadece bana aittir. Benim dışında kimsenin ilahlık yetkisini kullanması mümkün değildir. Şimdi biz Türkiye'de yaşıyoruz. Şimdi sokağa çıksak, bir anket yapsak, üzülerek ifade edeyim ki benim kanaatim, desek ki bu ülkenin Müslümanca yönetilmesini ister misiniz? %95 istemem diyecektir. Neden? Çünkü bilmiyor. Bunların içinde %20, %30 gerçekten bu işin bilincinde olan, gerçekten Müslümanca yönetilmesini istemeyen insanlar olabilir. Ama geriye kalan büyük çoğunluk, %70'lik büyük çoğunluk bilmediğinden dolayı. Aynı feinnehum lâ ya'lemun var ya az önce. Allahümme ehdini kavmi feinnehum lâ, aynı problemle karşı karşıyayız. Neden mi? Nedeni şu arkadaşlar. Bugün Türkiye'de ne okullarda okutulan o uydurma din kültürü ve ahlak bilgisi dersleriyle, ne camilerde anlatılan narkoz hutbeleriyle insan, bu ülkede yaşayan insanımızın Müslümanlığın doğrusunu öğrenmesi mümkün değil. Hatta ben size daha acı olan bir şey söyleyeyim. O da şu, bizim şu anda okuduğumuz ve okuttuğumuz akaid kitaplarının Gerek Arapçalarında ve gerekse Türkçelerinde yeni yazılanlar hariç varsa, yeni yazılan ben şu ana kadar görmedim bu anlamda. Nispeten mesela bir hoca efendi yazmış ama gene şeyli, yani orada konuyu bilmeyen insanın anlaması mümkün değil. Konuyu bilirse anlayabilir. Bunun dışında bizim akaid kitaplarımızda Allah'a iman bölümünde La ilahe kısmı yok. Ne kısmı var? İllallah kısmı var. Yani biz bugün Ömer Nasuhi Bilmen'in şeyinden, İslam ilmihalinden, Ahmet Hamdi Akseki Hoca'nın İslam dininden, bilmem Bursa'daki Saim Hoca'nın İslam akaidinden, Kesteli'den, Fıkhül Ekber'den Allah'a iman bahsini okuduğunuzda sizin geleceğiniz nokta Allah'a inanmaktır. Allah'ın varlığını kabul etmektir. Bu bilgilerle Allah'a iman etmiş olmazsınız. Eğer bu bilgilerle Allah'a iman etmiş olunsaydı Ebu Cehil'in de Ebu Leheb'in de şu anda cennette olması gerekirdi. Onlar Allah'ın varlığını da kabul ettiler, birliğini de kabul ettiler. Gökleri ve yeri yaratan Allah olduğunu kabul ettiler. Rızık veren Allah olduğunu kabul ettiler. İneğin karnına süt fabrikası kuran Allah olduğunu kabul ettiler. Arıya bal yaptıran Allah olduğunu kabul ettiler. Siz bunu çoğaltın. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la 13 yıl Mekke'de, 10 yıl Medine'de mücadele eden, savaşan Mekkeli müşriklerin Peygamber Efendimiz'le olan mücadele Allah yok. Sen nereden çıkardın Allah denilen diye bir şey değil. Ya Allah bizim işimize karışmasın meselesi. La ilahe meselesi. Şimdi bizim insanımız bu bilgiler ışığında maalesef Allah'ın varlığını kabul ediyor, birliğini kabul ediyor, rızık verenin, yaratanın Allah olduğunu kabul ediyor. Böylece Allah'a inanmış oluyor. Ama iş yöneten Allah olacak dediğiniz zaman orada duruyor. Allah bizim işimize karışmasın dediğiniz an la ilahe kısmı yok olmuş oluyor. Açık söylüyorum, bugün Türkiye'de yaşayan bir Müslüman olarak la ilahe dediğinizde ben bu mevcut köle düzeninden razı değilim. Bunun değişmesini istiyorum demediğiniz sürece, illallah dediğinizde de bunun yerine Allah'ın istediği düzeni istiyorum demediğiniz sürece iman etmiş olmazsınız. Gayet açık ve net söylüyorum. Ben ilahiyatçıyım. Bu konular üzerinde çok da duran birisiyim. Her gittiğim yerde bu konuyu anlatmayı kendime bir sorumluluk, bir vecibe bilen birisiyim. Niye? Çünkü eğer bunu anlatmazsam ondan sonra insanlara namaz kıl, abdest al, oruç tut, zekat ver. Niye diyeyim ki?
Yani işe girmemiş adama niye çalış diyeyim ben? Okula kaydolmamış bir talebeye niye okula gel diyeyim ben? Gerek yok ki, zaten işine yaramayacak. Yani önce sözleşme. Bir defa Allah'a mutlak olarak teslim olacaksınız. Allah'la pazarlık yaparak iman edemezsiniz. Müslümanlığı bir bütün olarak kabul etmediğiniz sürece siz iman etmiş olmazsınız. Şunları şunları kabul ederim, bunları kabul etmem. İnsanlar şu anda bu noktada. Niye? Çünkü bu öğretiliyor. Onun için Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu bu problemlerden kurtulmasının tek bir çaresi var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Milli Eğitim'in yok sayılıp yeniden inşa edilmesi, yeniden düzenlenmesi. Bu olmadan olmaz. Ve ilkokuldan, anaokulundan başlanacak, üniversite son sınıfa kadar, üniversite son sınıfa kadar bütün okullarda, ister tıp okusun, ister mühendislik okusun, ister iktisat okusun, ister sosyoloji okusun, tefsir, fıkıh, hadis, akaid dersleri temel ders olacak. Bu derslerden geçmeyen adam doktor olmayacak, mühendis olmayacak, iktisatçı olmayacak. Niye? Madem ki Müslümansın kardeş. Doktorluk bilmediğin için nasıl sen doktor olamıyorsan, Müslümanlığı bilmeyince nasıl Müslüman oluyorsun? Türkiye'de en garip şey bugün bu. İnsanlar Müslümanlığı bilmiyor ama herkes Müslüman. Bu nasıl iş Allah aşkına ya? Ama bunun sebebi bu düzen. Bu düzen böyle inşa edildi. Esasında buna da hamd etmek lazım. Sebebi de şu, esasında bu düzen kurulurken bizi tamamen Müslümanlıktan uzaklaştırmak niyetiyle kuruldu. Hatta Hristiyan ve Protestan yapılmak için kuruldu bu düzen. Din tamamen değişecekti. Hristiyan olacaktık ve Protestan mezhebinden olacaktık. Kazım Karabekir Paşa'nın hatıralarına bakın, orada bu var. Açık ve net. Buna muvaffak olamayınca 1950'den bugüne kadar ise bu sefer İslam'ın içini boşalttılar. Kavramlarımızın içini boşalttılar. Şimdi mesela ibadet deyince sokağa çıkan bir insana soralım, ne anlar? Namaz, abdest, hac, oruç, zekat. Halbuki ibadet bu Arapça bir kelime. Bunun karşılığı baktığımız zaman el ibadetü el itaat. İbadet itaattir. Cenab-ı Allah ben insanları ve cinleri sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım diye tercüme ediyoruz ya genelde. Bunu böyle söyleyince biz ne anlıyoruz? Namaz kılmak için yarattı biz zannediyoruz Allah. Hayır. Bu ayet-i kerimenin doğru tefsir tercümesi ben insanları ve cinleri her konuda mutlak olarak bana itaat etsinler diye yarattım. İbadetin karşılığı bu. Buyurun açalım bakalım Arapça kamusu sözlükleri.
Biz bunu bilerek boşalttılar. Bütün kavramlarımızın içi boşaltıldığı için şimdi biz ne Müslümanlığı doğru anlayabiliyoruz, ne Kur'an'ı doğru anlayabiliyoruz. Anlayamayınca da bu böyle oluyor sonuç olarak. Bak çok enteresan bir şey söyleyeyim. Bu FETÖ olayının birçok sebebi var. Ama asıl sebebi şu arkadaşlar. Az önce söylediğim mesele. O 15 Temmuz gecesi tankların üzerinden, bilmem Boğaz Köprüsü'ndeki bilmem elektrik direğinin üzerinden, insanların üzerine kurşun sıkan insanlar var ya, eğer bunlar Yahudi değilse, Ermeni değilse, bu memleketin insanıysa ve Müslümansa, bunu şu şekilde yaptılar. Nasıl ki İsrail askerleri Filistinli kardeşlerimizin kolunu kırarken, efendim onları üzerine bomba atarken ibadet ediyoruz diye bunu yapıyorlarsa aynı şekilde ibadet diye yaptılar. Bu nasıl oldu? Sen Müslümanlığın doğrusunu öğretmedin bu çocuklara. Gitti FETÖ'nün dinine girdi. Efendim herhangi bir tarikata intisap etti bir kardeşimiz. Müslümanlığı bilerek girerse paçayı kurtarır. Müslümanlığı bilmeden girerse hayatı tehlikededir. Neden? Çünkü 5 yaşındaki bir çocuğa git oğlum şuradan bir kilo pirinç al geldi. 500 gram verse bakkal alır gelir mi? Gelir. Niye? Çünkü bir kilonun 1000 gram olduğunu bilmiyor bu çocuk. Aynı durumdayız biz bugün. Müslümanlığı bilmediğimizden dolayı hangi cemaate girersek o cemaatin dini, hangi tarikata intisap edersek o tarikatın dini bizim dinimiz oluyor. Ondan sonra istediği gibi bizi kullanıyorlar. İstediği gibi yönlendiriyorlar. İstediği gibi sömürüyorlar. Yazık. Bu işin çaresi yeniden bu ülkede resmi yollardan Müslümanlığın öğretilmesi. Devletin öğretmesi. Devletin öğretmesi de devletin bunu dert edinmesi lazım. Devletin dert edinmesi için Allah'ın koyduğu bir kanun var. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Şimdi 15 dakikam doldu. 41 geçe başladım galiba. Bırakıyorum. Bir toplum kendini değiştirmedikçe Allah onların içinde bulunduğu durumu değiştirmez. Şimdi yapmamız gereken şey, rahmetli Erbakan hocamızın da ifade ettiği gibi ne diyordu? Bizim metodumuz iknadır. Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle davet et, mücadele etmek zorunda kaldığın zaman da en güzel şekilde mücadele et. Yani başka çaremiz yok arkadaşlar. Bu millete Müslümanlığın doğrusunu yeniden öğretmeden biz bugün bu problemi çözeriz, yarın bir başka problemle karşılaşırız. Çünkü insanları çok kolaylıkla kandırabiliyorlar. Müslümanlığın doğrusunu bilen bir kadın nasıl olur da kocam bana yan gözle baktı diye devlete şikayet edip onu sokağa attırabilir? Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir kadın şu şu ibadetleri yapar, kocası ondan razı olsun, cennet garanti.
Böyle bir nimet var. Allah karşılıklı olarak o aile kurumunun devam etmesi için belli bir şey koymuş, kural koymuş. Yani şimdi burada Adem Bey olmasa biz birbirimizle belki anlaşamayabiliriz. Ama Adem Bey bize dur diyor, sus diyor. Dur dediği zaman duruyoruz, konuş dediği zaman konuşuyoruz. İşler sağlıklı yürüyor. Evde de böyle olacak.
Evde aile dediğiniz yok ama.
Ya yok, şimdi kalktı. Dolayısıyla işin şeyi, neticesi yani ne edip edip bu uzun ince bir yol. Ama bu arada mevcut problemin çözümü için gayret edecek miyiz? Edeceğiz. Etmemiz lazım gelir. Bu işi nasıl İstanbul için deprem şu anda en öncelikli problem olması lazım. Hem Türkiye'nin hem İstanbul'un en büyük, en öncelikli problem maalesef değil. Aynı şekilde bizim millet olarak hayatiyetimizi devam ettirebilmemiz için en önemli problemlerden birisi de aile kurumuna sahip çıkmak. Bunun için ne gerekirse yapmak, gayret etmek. Ben bunun için Adem Bey'e ve bu anlamda ben devamlı takip ediyorum şeyden, ne o? WhatsApp'tan takip ediyorum şeyi, kardeşlerimizin gayretlerini. İnşallah biz de parti olarak yani evet bunu gündemimizde mi? Gündemimizde ama daha fazla gündemi ön plana çıkarmamız lazım. Peki Allah razı olsun. Ben tekrar teşekkür ediyorum hem il başkanlarımıza hem Adem Bey'e hem de sizlere. Allah razı olsun.